.NET on ile C Sharp'ta işler değişiyor. Gelin bu harika yeniliğe bir göz atalım. Ufacık bir kodu denemek için koca bir proje yaratmak bazen gerçekten yorucu olabiliyor, değil mi? Eskiden en basit merhaba dünya için bile proje şarttı. Ama artık o devir bitti. İşte .NET onun getirdiği sihir: .NET Run Apps. Artık tek komutla C Sharp dosyaları çalışıyor. Proje dosyası yok, karmaşa yok. Bu yenilik C Sharp'a Python gibi bir esneklik katıyor. Bir merhaba dünya yazmak ne kadar kolaylaştı bir bakalım. Tek ihtiyacınız olan basit bir C S dosyası. Kodu yazın, terminale .NET Run Hello C S deyin ve bitti. İşte bu kadar basit. Peki bu sadece basit kodlar için mi geçerli ya paketler? Aslında olay çok daha fazlası. .NET on ile dosya seviyesinde direktifler geliyor. Yani tüm ayarları doğrudan kod dosyanıza yazıyorsunuz. Mesela bir NuGet paketi mi lazım? Dosyanın başına hashtag package yazmanız yeterli. Bakın ne kadar kolay. Ve sonuç, gördüğünüz gibi paket anında dahil oluyor ve kodumuz tıkır tıkır çalışıyor. Harika! Şimdi gelin bu işi yapan üç temel direktife yakından bakalım. Bunlar çok güçlü.